Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda iki nokta iki güncellemesinin güncelleme notları paylaşıldı. Bununla alakalı size bilgiler vereceğim. Güncelleme ile beraber neler geliyor onları öğrenmiş olacaksınız tam manasıyla arkadaşlar. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir şeye bir bakalım. Popülerlik kısmına hangi arkadaşlarımız popülerlik atmış, isimlerini okuyalım abi. Brave Brave Ayaz otuz beş kırk beş atmış. Messi T C atmış. Sezer atmış. Sezer bunları teker teker <laughs> attığı için full Sezer'inki gözüküyor. Arkadaşlar ismi gözükmeyen arkadaşlarımız varsa da onlara da şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar hemen bir iki soru var, onları da yanıtlayalım, hemen geçelim. Abi Hans'ı X-Suite gelecek, alırsan sevinirim. X-Suite'lerle alakalı bir bilgi yok. Yani şunlarla alakalı var. Ama X-Suite'lerle alakalı bir bilgi yok. Nihai setlerle vardı normalde. İki tane daha nihai set geliyor. Yani şöyle arkadaşlar, her güncellemeye bir, yani şöyle toplamda bir dört nihai set mi, iki nihai set mi ne geliyor yani. İyi akşamlar güzel abim. Ee, Alman kurdu köpeği B P ile mi gelecek yoksa U C ile mi, cevapla lütfen. Bunu aslında ben göstermiştim arkadaşlar. O B P ile gelmeyecek. seksen bin kısmında gözüküyor, görüyorsunuz ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim, bazı arkadaşlar şurada gözüküyor. İşte seksen bin B P'ye falan gelecek mi diye. Öyle bir durum yok. Ha gelse güzel olurdu. Hani Şahin'in etkinliği vardı, böyle işte kuş yuvaları falan topluyor, şey yumurtalar falan topluyorduk. Oradan Şahin'i bedavaya almıştık. Onda da böyle ona benzer bir etkinlik gelip bedavaya getirttirseler güzel olur. Ama zannetmiyorum yani arkadaşlar geleceğini o şekilde. Şimdi sorularımız bitti. Arkadaşlar şimdi güncelleme ile alakalı her şeyimizi bir cevaplayalım. bir. Güncellemede biliyorsunuz geldikten sonra R P de geliyor. R P ayın yirmisi geliyor arkadaşlar sabah. Yeni R P M on beş. Bunu bu şekilde halletmiş olalım. Güncelleme ayın on üçünde gelmeye başlıyor. Ayın on beşine kadar arkadaşlar. Bölgelere göre ayın on üçü globale gelmeye başlayacak. Vietnam'da sadece on üçü hepsi gelecek. Kore'de ayın on dördü. Global on üçü on beşi. on dördü çoğu kişi yapar, on beşi de biter. Ama on üçü globalde çok fazla kişinin güncelleyeceğini zannetmiyorum. Yani az kişiye gelir diye düşünüyorum. Güncelledikten sonra arkadaşlar yine standart üç günlük kask alacaksınız. üç yüz B P artı yüz A G alacaksınız arkadaşlar.
Tabi güncelleme ile beraber daha önce de gösterdiğimiz Çin versiyonunda olan, Çin versiyonu neredeyse bir sene önce gelen Nusa haritası geliyor arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. bir çarpı bir bir harita oluyor arkadaşlar. Bu harita gayet böyle hızlı maçların atılacağı sekiz on dakika maksimum süreceği bir harita olacak. Sanki böyle Livik'in şeyini de elinden alabilir mi bilmiyorum ama yorumlara yazın. Biraz Livik'e kafa tutar gibi gözüküyor. otuz otuz beş kişi de maça giriyor. Erangel'da biliyorsunuz arkadaşlar değişiklikler var. Zaten Türkiye kısmı komple değişti. Orayı kaldırdılar. Şu an güncelleme notlarında da gözükmüyor. Kız Kulesi ile Galata Kulesi. Ama ekstradan hastaneyi göstermiştim hatırlarsanız arkadaşlar. Hastaneyi belli bölgeler yıkılmış. Bomba düşmüş gibiydi. Kanalda videosu var. İzlemeyenler izleyebilirler. Ekstradan arkadaşlar Mylta Power'a da bomba düşmüş. Hani Mylta Power'da iki baca var, biri kırık ya. Bacalar değil artık binalarda da arkadaşlar farklı e, böyle kırıklıklar var Mylta Power'da. Onu söyleyeyim. Tabi oyuna arkadaşlar bisiklet geliyor. Bisikleti zaten biliyorsunuz ama bu bisiklet artık kalıcı bir bisiklet. Yani böyle etkinlikle gelen bir bisiklet değil. Artık oyunumuzda bisiklet olacak arkadaşlar. E, bisikletler için arkadaşlar ayrı bir e, normal yine evlerin içinden de bulabiliyorsunuz bisikletleri ama ayrı bisiklet durakları yapmışlar. Ve bu durakların içinde arkadaşlar dört tane bisiklet oluyor. Yani eskiden mesela bir bisiklet alıyordunuz, takım arkadaşınız olduğunda götüremiyordunuz. Şimdi duraklardan dört bisiklet kullanabileceksiniz. Yani bir squad bisiklet turu yapabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var tabii, <laughs> gelip başkaları almadığı sürece. Bisiklet kısmı bu şekilde arkadaşlar. Yeni mod geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu yeni mod kısmı da şöyle söyleyeyim. Hani şöyle bir, bir dakika. Neredeydi? Şurada. Yeni modumuz geliyor, böyle Cadılar Bayramı mı diyelim artık, ne diyelim, böyle uçuyoruz kaçıyoruz. Bu modun tarihi arkadaşlar <clears throat> ayın yirmi dokuzu. Yani yirmi dokuz Eylül'de gelecek yeni mod. Yani ayın on beşine kadar güncelleme geliyor. Güncelleme geldikten on beş gün sonra yeni modu oynayabileceğiz. O on beş gün içinde sadece Nusa haritasından, isterseniz başka haritalarda vakit geçirebilirsiniz. Ama şöyle bir şey geçiyor arkadaşlar. Dün ve bugün biraz e, baktığımda e, bu e, Miramar olsun, Sanhok olsun, Vikendi olsun, Karakin var mıydı içinde onu şu an tam hatırlayamadım ama bazı haritaların arkadaşlar özellikle Miramar, Vikendi, Sanhok'un e, normal klasik ranklıdan çıkacağı söyleniyor. Bu net bir bilgi değil. Bunu güncelleme notlarında da görmedim ama bunu paylaşıyorlar çok arkadaşlar. Bu güncelleme geldiğinde artık orası belli olacak. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı? Şimdi yirmi dokuz Eylül'de bunun geleceğini söylemiştik ve sekiz tane arkadaşlar yeteneğiniz var biliyorsunuz orada. E, yetenekler de böyle enteresan acayip yetenekler. Onlardan da kısa şöyle bir bahsetmek istiyorum aslında. Şöyle bir yetenek kısmımız neredeydi abi bizim?
Ha. Oyun alanını gösterme yeteneği sonraki. İşte araç yardımı e, yeteneği var arkadaşlar. Havadan araç indirebiliyorsunuz. Malzemeleri tarayabiliyorsunuz on beş saniye içinde. Yani böyle bildiğiniz hile gibi. Nerede ne var onları gösteriyor. Ayrıca kukla atlaması var. Kuklayı tutunup arkadaşlar paraşüt gibi böyle süzülüp gidiyorsunuz. Ee, kara borsa gelmiş hızlı alışveriş için arkadaşlar böyle alışveriş yapabiliyorsunuz. Ee, düşmanlarının yerini gösterme yeteneği var arkadaşlar. Sırt çantası özelliği geldi ve bu sırt çantasında arkadaşlar bazı şeylerin e, şeylerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela işte bandajdan kit yapmadır. Bu şekilde. Ve ekstradan da kurtarma bombası geldi arkadaşlar. Mavi bomba, bunu da biliyorsunuzdur. E, içine girdiğinizde hem canınız hem de enerjiniz doluyor arkadaşlar. Orası bu şekilde. E, ekstradan e, ne geldi? Ha bu arada Nusa haritasında arkadaşlar oyuna girdiğinizde Duo veya Squad girdiğinizde fark etmez. İlk dört dakika içinde ölürseniz arkadaşlar hemen geri doğuyorsunuz. Ama takım arkadaşınızın da ölmemesi lazım. Ama maça solo girdiyseniz solo maçlarda arkadaşlar fark etmiyor, otomatik doğuyorsunuz. Böyle bir özellik eklemişler. Bugün videoda da gösterdim. Oyuna yeni asansör geliyor. Asansörü kullanabileceksiniz. Arbelet geliyor. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Alevli arbelet. İki tane arbelet oluyor. Mermisi de farklı bunun. Ee, arbeleti aynı olabilir ama mermisi farklı arkadaşlar. Biri yakıyor, biri yakmıyor. Yeni silahımız geliyor. N S iki bin arkadaşlar. Bu silah yakın mesafede böyle sanki pompalı gibi gözüküyor. Ama e, scope açtığınızda arkadaşlar keskin nişancıya dönüşüyor bir anda. Böyle değişik, enteresan bir silah da oyuna ekleniyor. A T V aracını zaten biliyorsunuz. A T V aracı oyuna geliyor arkadaşlar. Ekstradan Erangel için yeni bir hava geliyor. Gökkuşağı olacakmış artık. Nasıl bir görüntü olacak bilmiyorum. Erangel haritasına da arkadaşlar yine e, nasıl söyleyeyim size, yeni otobüsler ekleniyor. Bu Miramar'daki köfteci otobüsleri var ya, onlar ekleniyor. Onların içinde yine indirimli e, şeyler alabileceksiniz. İşte ne bileyim silah eklentileri, farklı şeyler. Dükkan gibi indirimli dükkan. Benzinlikler geliyor arkadaşlar. Artık araçlarınızı benzinliğe çektiğinizde oradan normal benzinini fullleyebileceksiniz. Ekstradan da arkadaşlar araçların bagajını artık kullanabileceksiniz. Bagaj kullanma oyuna ekleniyor. Burada size gösterebileceğim bir de şu var arkadaşlar. Karakterleri de şöyle göstereyim. Karakterlerin ilk oyun içi görüntüleri geldi. Soldaki karakterimiz en solda, bir de hemen e, Victor'un da solundaki karakterimiz var. Karakterler güzel duruyor ama ben sanki buradan erkek karakteri alırım diye düşünüyorum. Bu arada karakter kuponlarıyla alakalı bir videomuz vardı biliyorsunuz. Her karakterin farklı karakter kuponu olma ihtimali vardı. Çünkü beta'da gözüken bir şeydi. E, şu an e, güncelleme notlarında onunla alakalı bir bilgi yok ama tabii karakterler geldiğinde onları da görmüş olacağız arkadaşlar. Bu arada hangisini beğendiniz yoruma yazın. Oyun içi ilk görüntüsünden karakterlerin. Karakterler de büyük bir ihtimalle iki nokta iki güncellemesinde oyuna eklenir diye tahmin ediyoruz. Burada çünkü gösterdiklerine göre.
Evet arkadaşlar, genel manada iki nokta iki güncellemesi bu şekilde. Umarım e, video sizin için bilgilendirici olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz de yorumlara yazın abi buraya kadar izledim diye. Kanalımızda ciddi manada bildirim, önerilme, her türlü problem <laughs> var şu an. Valla ne yapacağız bilmiyoruz. Her gün videomuzu atıyoruz, her şeyimizi yapıyoruz ama şu an böyle bir sıkıntımız var. Sizden ricam yorum yazmanız, beğenmeniz, paylaşmanız. Yorum yazarken hani emoji değil de normal yorumunuzu yazın. Fark etmez, kısa uzun arkadaşlar. Ee, böyle bir desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.